Mutsuz. Söylesene anne bana bir masalın arkasında kalsam kimse elimden tutar mı?
Of ya, çok korktum.
Ya bu adam acayip oldu ya.
Sen bu tarafıma gel benim. Elif, Elif gel sen benim bu yanıma gel.
Pamuk kralı fosur fosur uyuyor. Kralım sizi hazırlayalım. Kraliçe de zannediyor ki ondan daha güzel hiç kimse yok. Birazdan görecekleri karşısında çok şaşıracaklar.
Senden daha güzel. Kim?
Biz bu hayatta kimsenin kaderi yalnızlık değil. Hep beraberiz biz bu hayatta. Gel sen de katıl bizlere, birlikte olalım, verelim el ele. Türküler, şarkılar söyleyelim. Evet, alkış. Gelebiliriz.
Nedir söyleme namerdim. Öyle diyor, öyle diyor, derdin nedir söylemiyor.
Senle de keselim mi?
Olsun. Ok bu, yay bu. Karıştırılabiliyor. Öncelikle bunu bilelim. Bu yay, bu da ok. Çok güzel. Çok güzel. Ee, şimdi bir oktan bahsedeceğim. Islıklı ok. Islıklı ok tarihte Metehan tarafından icat edilmiş e, bir ok. Dik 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 biraz daha dik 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 bırak.
Elini oraya.
Sen hedefi mi kaldırmaya çalışıyorsun? Hmm. Bırak. Vildan'ın okunu mu arıyorsun, kendi okunu mu?
Dur, sen binsin, sen de bindireceğim. Aşkım. Tamam. Onu bak tedirgin olduysan.
Ben biraz arasını çekeyim.
Hayır.
Getirtmediler, kıstırdılar. Ellerini birleştir. Çok iyi.
Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle Kapadokya bölgesinde yer alan özel gereksinimli bireyleri bir araya getirdik. Aslında bugüne biz, daha doğrusu ben üç Aralık Dünya Engelliler Günü demek yerine üç Aralık Dünya Engelsiz Farkındalık Günü demeyi tercih ettim. Ve KEYDER olarak burada onlar için etkinlikler düzenledik. Nevşehir Belediyesi tiyatro ekibini buraya davet ettik. Bizleri kırmadılar ve buraya çocuklar için gelip çocuk oyunu oynadılar. Ardından Gökbörü Kulübü okçuluk ekibi burada çocuklarımız için yine aynı şekilde okçuluğa dair gösteride bulundular. Yine atölyelerimizde vitray atölyesi, aynı zamanda keçe pano yapımı atölyesi, bahçemizde oyun atölyesi gibi atölyelerle çocuklara eşlik ediyoruz. Oyun atölyesinin dışında aynı zamanda at binicilik atölyesinde de yine gönüllülerimiz bizlerle birlikte çocuklara at binişi de yaptırıyorlar.
Etkinliklerimiz, atölyelerimiz var. Biz takı atölyesinde daha çok vakit geçiriyoruz. Kızım takı yapıyor. Eğlenceler oldu, tiyatromuz oldu, daha sonra okçuluk gösterimiz oldu. Daha sonra da içeride vitray ve diğer atölyelerimiz, dans atölyelerimizle devam ediyor. Etkinliğimiz çok güzel geçti. Çocuklar çok güzel eğlendi bugün.
Sevgiyle engellileri hep birlikte aşalım.
Sevgiyle hep birlikte aşalım.
Bir tane daha. Hadi. Hadi bakalım.
Hayır hayır Değil.
Tamam.